Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşımı görmek için bir otele gittim. Sabah erken saatlerde gittiğim için otelin otoparkında pek araba yoktu. Misafir otoparkında ve ben çok rahat bir şekilde kapıya yakın bir yere arabayı park ettim. Arkadaşımla güzel güzel oturduk, kahve içtik, sohbet ettik falan filan derken otel kalabalıklaşmaya başladı. Ve ben e, arkadaşımın yanından öğlen saatlerinde güneşin tepede en kızgın olduğu saatte ayrıldım ve açık otoparka doğru yürümeye başladım. Arabanın yanına geldiğim zaman e, şöyle bir baktım, sağında solunda arabalar park etmiş ve arkasına da yatay bir şekilde hiçbir yer bulamayan başka biri arabasını park etmiş. Önce şöyle bir sinir oldum. Yani ben buradan nasıl çıkacağım? Çıkmak mümkün değil. Arabanın içine oturdum. Yani bir geriye doğru gittim, baktım hiçbir tarafa doğru hareket edemiyorum. Çok sinirlendim. Ve tekrar o yolu yürüyüp işte bir görevli bulup lobiye gidip işte öbür arabanın plakasını anons ettirip artık adam denizde mi, havuzda mı, duşta mı neredeyse geri getirtip falan böyle bir şey yükseldi. Tam lobiye doğru gidiyordum ki böyle bir şey geldi içimden. Yani bir güç beni arabaya doğru geri çekti ve şey dedim yani yok ya ben buradan çıkacağım. Bir de hem böyle oradan ben çıkmak istiyorum. Yardım almak da istemiyorum. Bilmiyorum kendime mi yediremedim? Yani ne olduysa gidip böyle ben oradan çıkamıyorum falan da demek istemedim. Ve şey dedim yani bu kadar insan herhalde her gün buraya park ediyor. Birileri de çıkıyor yani. Hani ben bu kadar basit bir şeyi neden yapamıyorum? Neden böyle hemen vazgeçiyorum? Neyse dakikalarca o sıcakta biraz böyle pencereleri falan da açarak çünkü hani çıkarıp öyle kafamı bakıyorum ediyorum falan. Güneş de tam böyle sol tarafımdan beni yakıyor. E, ve yani bir santimlik, yarım santimlik, bir sağ, bir sol, bir öne, bir arkaya yani böyle e, nasıl bir çabayla ve sürekli üç tane arabaya çarpmamaya çalışarak ben sonunda oradan çıktım ve çıkmaya yakın böyle son manevrayı yaparken bir tane küçük çocuk otoparkın böyle arkasından arabalara çarpacaksın, arabalara çarpacaksın diye çığlık çığlığa bağırmaya başladı. Sonra neyse ki ben tam böyle hani ağlayacağım. Annesi çocuğu susturdu. Oğlum sus, harika bir çıkış yapıyor ve hepimiz onu izliyoruz dedi.
Ben o tarafa doğru bir baktım. Bir grup insan benim nasıl çıkacağımı izlemek için güneşin altında dikilmişler ve ben o son çıkışımı yaptıktan sonra da alkışlamaya başladılar ve helal olsun, helal olsun falan filan diye böyle bir değişik bir hani <laughs> şeyler, böyle sesler, seslenmeler, yani kutlamalar falan. Ben böyle çok tuhaf hissettim kendimi ve neyse bastım gittim. Bu arada eve geldiğimde fark ettim ki sol tarafım, yüzümün, yanağımın sol tarafı, boynumun sol tarafı inanılmaz böyle kıpkırmızı kızgın yağ atmışsın gibi yanmış. Gerçekten çok sinir bozucu. Yani güneşlenseydim ve vücudumun tamamı böyle kızarık olsaydı yine sinir bozucu ama bir kısmının böyle olması gerçekten çok sinir bozucu. Ama yani e, sonuçta hiçbir arabaya çarpmadan e, dakikalarca uğraşarak o çıkışı yaptığım için de e, mutlu oldum ama tadını da çok çıkaramadım. Çünkü şöyle bir şey, ben çok basit bir şeyi yapamamaktan endişe ederken yardım istemeyeyim, yani bunu herkes yapar, ben nasıl bunu yapamam gibi kendi üstüme yüklenirken meğer yani oradaki insanlar da iyi ki oradalarmış ve bana bunu ifade ettiler. Meğer yani çok zor bir şeyi, hani onların bakıp ya biz kesin yapamazdık helal olsun falan dediği bir şeyi ben gayet güzel ustalıkla yapmışım hatta yani. Peki başta hissettiklerim neydi ya? Yani tam lobiye doğru giderken söyleyin şu adama çeksin arabasını falan gibi bir tribe girecekken buradan geri durdum. Çok yani kendime mi yediremedim? Basit bir şey diye mi gördüm? Ne oldu yani? Ya da e, hani bu aslında başka bölümlerde de konuştuğumuz bir şey. Sen iyi yaptığın bir şeyi önce sen kabul edeceksin. Sen kendine güveneceksin. Sen o yeteneğini ya da işte neyse e, onurlandıracaksın. Sonra zaten gerisi gelecek. Bunları düşünürken o yanık e, taraflarıma kremler sürerken aynı zamanda aklıma şey geldi. Son zamanlarda özellikle koçluklarda, mentörlüklerde çok çalıştığım bir konu var. Görünür olmak. Ve yine tatil öncesinde dört kişilik küçük bir grupla bu konuyu çalıştık. Çünkü hepsinin muzdarip olduğu konu buydu ve bir araya geldik. Bunu baştan aşağı bir konuşalım, masaya yatıralım dedik. Ortak olan nokta şu: ben işimi çok güzel yapıyorum diyorlar ama sessizim, susuyorum, göstermiyorum, şov yapmıyorum, reklam sevmiyorum. O yüzden de o işi sessizce yapıyor oluyorum. E peki sorun ne? İş böyle ortada kalıp ben de arkasına saklanınca illaki başka biri gelip o işi sahipleniyor.
Peki ne istiyorsunuz diye sorduğum zaman da şöyle bir cevap geliyor. Ortak yine sahiplenmesin. <laughs> Oldu canım, şimdi ben ona bir mesaj atarım. Bir daha da yapmaz. <laughs> Ağzına biber sürerim bir daha yaparsa mı diyeceğim mesela. Şimdi rahatsız olduğumuz bir şeyle ilgili karşı tarafın davranışını, tutumunu değiştirmeye odaklanmak bence sadece bir hayalden ibaret. Hatta diyelim ki hadi başarılı oldun, o kişinin, o adamın, o kadının o davranışına engel oldun, uğraştın, didindin falan. Sonra adam başka bir şirkete transfer oldu, onun yerine başkası geldi. Al bakalım, hikaye baştan sona aynen tekrarlanıyor. Yani sen herkes üstünde çalışıp bir ihtimal, o da bir ihtimal bile değil, yani binde bir, milyonda bir ihtimal o kişinin davranışını değiştireceksin de senin istediğin gibi olacak da falan da filan da. Şimdi e, ben ona peki ne yap-, yani ne istiyorsun diye sorduğum zaman kişilere işte sahip çıkmasın, yapmasın, e, çözümü yerine ne önerebilirim, ne sorabiliriz bunun yerine kendimize? Peki ben bununla ilgili ne yapacağım? Ne yapabilirim? Ne yapmak istiyorum? Ama ben yapacağım. E, birincisi bu durumla barışabiliriz. Yani, e, sadece rahatsızlığımıza odaklanabiliriz. Kesin kararlıysak ben diğer türlü hiçbir şekilde hareket edemem, sahiplenmem, ben yine işi ortada bırakır arkasına saklanırım. O zaman bundan rahatsız olmayacağım. Ne birinin gelip şov yapmasından, ne onu alıp gitmesinden, ne bunun kendi dünyamda bir hak yemek, adaletsizlik falan olmasından, o kişinin aslında bir yalanı e, yürütüyor, bir yalan bir şey yürütüyor olmasından, diğer insanların bu yalanı görmemekte ısrar edip e, ona prim vermesinden falan zinhar rahatsız olmayacağım. Bu seçeneği seçebilirim. Ya da ben sahip çıkmayı seçebilirim. Peki nasıl? Mesela ben bundan sonra otoparkta biri yardım istediği zaman hemen koşup açılın açılın ben harika çıkarım <laughs> diyeceğim. Öyle mi? Şimdi şaka bir yana herkesin nasılı farklı. Ama nasıla giderken bazı ortak şeyler var. O da nedir? Öncelikle bu az önce bahsettiğimiz konulardaki farkındalık. Ondan sonra niyet etmek, hangi tarafa doğru niyet edeceksek. Sonra o konuda kararlı olmak ve günün sonunda kendine hakkını teslim etmek. Bu arada o işle ilgili, o yetenekle ilgili bir kuşkun varsa onu da masaya yatır, onu da konuş. Yani hani ben bunu yeterince iyi yapamıyor muyum? İyi bir şey çıkmadı mı? Kendi gözlemin yetmiyorsa, kendi farkındalığın yetmiyorsa bu konuda görüşler alabilirsin.
Ama yani o masadan kalkarken ben bu işi yapabiliyorum ya da yapamıyorum diye emin olarak o kararı vererek kalkman gerekiyor. Zaten o işi yapamadığını düşünüyorsan ortada sahip çıkılması gereken bir iş yoktur ve o işe de sahip çıkan birileri olursa aman saçma sapan bir şeydi zaten sahip çıktı hiç de <laughs> çok e, akıllıca bir davranış değil diye hatta bir kenara geçip rahatlarsın diye düşünüyorum. Ama o işin hakkını verdiğini düşünüyorsan, doğru yaptığını düşünüyorsan, iyi olduğunu düşünüyorsan o zaman yani bunu ben yaptım, gayet de iyi yaptım diyebilmek belki de bunun ilk adımı olabilir. Bir de gerçekte olan bir şeyi ifade etmek ya da altını çizmek, vurgulamak kötü bir şey değildir. Bunu kendimize tekrar etmek, böyle durumlarda ay çok mu şöyle yaptım, şov mu yapıyorum, işte sürekli sahne mi yapıyorum falan gibi bir şeyler söylediğimiz zaman kendimize bunu tekrar etmek, ya ben şu an kötü bir şey mi yapıyorum? İşi yaptım mı? Yaptım. Ben mi yaptım? Ben yaptım. E ben anlatacağım o zaman, ben göstereceğim. Biri sahip çıkmaya çalışırsa da ona böyle bir altyazı şeklinde e, ima ederek ya da bazen direkt söyleyerek ha benim yaptığım baştan sona benim yürüttüğüm işten bahsediyorsun yanlış anlamadıysam gibi böyle dublaj sesiyle de <laughs> gidebiliriz. Bilmiyorum tabii ki burada nasıllar e, kişiler arası ilişkilere, işte kişilik yapınıza neyse yani çok kişisel bir şey. Ama orada bir kararlılık ve arkasında durmak ve birinci adımı, o ilk adımı atabilmek ve şundan da çok eminim, bununla ilgili çokça insanla çalıştım. Çokça ilklerde yanlarında oldum. Ee, ve ilkini yaptıktan sonra ne kadar rahatladıklarını, ne kadar üstlerinden yük kalktığını ve ikinciyi, üçüncüyü sabırsızlıkla beklediklerini gözlerimle gördüm. O yüzden yani bunların hiçbiri şov yapmak, bilmem ne yapmak, o kafada kötü olarak kurulan şeylerden biri değildir, benzeri de değildir. Yani hadi diyelim bir miktar şov yaptın, e o da dünyanın sonu değildir yani. Sonuçta kendi şovunu yapıyorsun, o da bir şey <laughs> diyerek ben bu bölümü burada bitiriyorum. Gidip sanırım e, kremler yetmedi, yoğurt, buz ne varsa e, sol tarafıma ve yanaklarıma falan süreceğim. Çok da merak ediyorum birkaç gün sonra nasıl bir renkle ortada dolaşacağım. E, iyi tarafından düşünmeye çalıştım. Birincisi, yani yardım isteseydim, ay ben buradan çıkamıyorum falan filan diye e, ömür boyu şey diyecektim. Ay ben de böyle zor yerlerden çıkamıyorum falan filan. E, neyse onu başarıyla halletmiş oldum. İkincisi güzel bir alkış aldım. Böyle bayağı tezahürat falan filan. Üçüncüsü de belki de kaç gündür çalışıyorum ediyorum. E, güneşin böyle tam tepede olduğu D vitaminini salgılatacak saatlerde dışarı çıkamıyorum. Bu vesileyle e, yanıkla sonuçlansa da D vitamini almış oldum diye düşünüyorum. Ay aşırı polyanla hissettim kendimi ama yani şu an ben gerçekten yanıyorum. Neyse bu bölümü burada bitireyim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.